Dijital İçerik Üreticileri Derneği yani DiGiDER, Türkiye'deki içerik üreticilerini bir araya getirerek kapsamlı destek sunmaktadır. Maddi ve mali destekler, eğitim materyalleri, hukuki danışmanlık, teknolojik destek ve daha birçok alanda içerik üreticilerine destek sağlıyoruz. Ayrıca işbirlikleri, uluslararası etkinlikler ve sosyal sorumluluk projeleri ile içerik üreticilerinin gelişimine katkıda bulunuyoruz. Yaratıcılık atölyeleri, networking etkinlikleri ve diğer destek imkanlarıyla içerik üreticilerinin büyümelerine destek oluyoruz. DiGiDER ailesine katılarak içerik üretiminizi daha geniş kitlelere ulaştırabilir, profesyonel gelişiminizi sağlayabilirsiniz. Şimdi sayacağım hizmetlerin tamamı derneğimize üye olan tüm içerik üreticilerine ücretsiz. Maddi ve mali destekler, bağışlar, sponsorluklar ve diğer gelir kaynaklarıyla içerik üreticilerinin projelerini finanse etmek için çalışma içerisindeyiz. Eğitim materyalleri, içerik üretimi, montaj teknikleri, pazarlama stratejileri ve daha birçok konuda eğitimlere erişim sağlayabilir olacaksınız. Dijital içerik üreticilerinin fikri mülkiyet hakları, telif hakları ve diğer hukuki konularda ücretsiz danışmanlık alabileceği bir birim kurmayı planlıyoruz. Psikolojik destek. İçerik üretimi sürecinde karşılaşılan zorluklarla başa çıkabilmek için ücretsiz psikolojik destek sağlamak için ayrı bir birim kurmayı hedefliyoruz. Stres, kaygı gibi konularda danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. Daha fazla bilgi ve başvuru için hemen bize ulaşın.